Arkadaşlar selam. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bu videoyu da sizlerden 5000 like istiyorum. Şu anda videoyu durdurup bir like atıp bir de abone olursanız çok mutlu olurum. Videoyu dikkatli bir şekilde sonuna kadar atlamadan izleyin arkadaşlar. O zaman videoya geçelim. Benim altına ihtiyacım var. Benim üzerimde altınım var mı arkadaşlar? Bir bakalım. 56 tane altınım var. Şöyle yapalım. Bir dakika. Buralarda altınım var mı? Buralarda altınım yok. At şu zombi etlerini. Barutlar şurada kalsın. Şu anda üzerimde yeterince var. Bu feneri de at. Okey abi. Arkadaşlar biz bir ilk önce birazcık Nether'a gidelim. Birazcık altın kasmam lazım. İlk öncelikle hızlı bir şekilde altın kasayım. Buralarda toplarız herhalde ya. Bakayım. Evet, şuralar filan hep altın. Şöyle ben yukarı doğru kazarak toplayabilirim. Elime tabii ki şunu ver. Lan hayır. Bu ele topluyorum. İpeksiyle topluyorum şu an. Dur. 250 level'ımın gitmesini istemiyorum. O yüzden şöyle yapacağım. Ben bu kazmayı bir bırakayım. Gördüğümüz bütün altınları toplayacağız. Gel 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 gel. Bir 10 dakika Nether'da olacağım. Ondan sonra çıkacağım buradan. Onunu. Aha, ölüyoruz. Oo, kurtuldum. Abi yanımda yemeğim yok. Gast uza. Totemimiz GG. <laughs> Ver şuradan bir tane totem. Burada yemeğim yok mu benim? Yok, ateş direncim de varmış ama ben totemi bir daha elime alayım abi. Ne olur ne olmaz. Şöyle. Ver buradaki altınları da bana. Evet. Artık alıştık arkadaşlar biz Nether'da lava düşmeye. Farkındaysanız hemen hemen her Nether'a gelişimde böyle bir atraksiyonlu olay yaşıyorum. Artık cidden soğukkanlı olmaya o kadar alıştım ki anlatamam. Aa, ipeksi dokunuşumla birlikte buradan direkt bunları ipeksi dokunuşla alırsam mükemmel olur. Bunları da ileride bir yerde bir şeyde kullanırım. Hazır gelmişken şunları da bir toplayayım. Arkadaşlar ben şimdi altın havuç yapacağım. Altın havuç yapacağım için benim bayağı bir altına ihtiyacım olacak. O yüzden buradayım. Bir tane mi altın? Şaka mısın? Şuralarda yok mu? Vardı elbet ya. Tamam. Tamam, buralarda da var. Birazdan kanadımı takarım. Abi kanadımı taktığım zaman o kadar güçsüz oluyorum ki anlatamam. Ya yanımda yemek olmuş olsaydı totemim gitmezdi. Yanımda yemek de yok. Elimde de fişek de yoktu. Uçabilirdim orada aslında. Elimde fişek olmadığı için uçamadım da. Benim yemeğim bitti. Şurada Allah rızası için yemeğim vardı. Evet, 4 tane tavuk etim varmış. Şunu bir yiyelim. Şurada birazcık daha bakacağım arkadaşlar. Evet, şunları da alayım. Netherite arıyor olmuş olsaydım deli gibi altın kasabilirdim şu an. Aslında altın farmı, piglin farmı falan yapılabilir. Birazcık daha dolanacağım şuralarda. Evet.
Evet, altın farmı yapsam güzel olabilir de. Arkadaşlar benim şimdi ihtiyacım olan şeylerden bir tanesi yemek ve havuca ihtiyacım var. Burada benim havucum olacaktı. Şaka maka cidden olacaktı bak, benim havucum vardı. Geçen bıraktım diye biliyorum. Havucumuz yok. Biz o zaman tarlamıza bir gidelim. Şurada bizim bir tarlamız vardı. Bayağı büyük. Merhaba merhaba. Şöyle topla topla topla. Şu kadar yeter mi bana? Ne kadar geldiğini şu an tahmin bile edemiyorum. 4 stack gelmiş. Şu anlık bu kadar yeter herhalde. Bir saniye. Ekeceğim. Ekmeden önce bir gideyim aşağı bir bakalım. Yapabiliyor muyum elimdekilerin hepsiyle birlikte? Bunu altın avuç yaptım. Bunları çevir. Şöyle biraz daha yaptım. Altınlarımın hepsini kullandım. 2 stack yapabiliyormuşum. Okey. 2 stack altın havuç şimdilik bana yeter. Geri kalan elimdekileri ekmem lazım. Çünkü onları bir daha kullanacağımız için mecbur ekelim bunları, değil mi? 1,5 stack elimde havuç var. Bunları ben hemen hızlı bir şekilde ekeyim buraya. Şu elimdekileri de ekeyim. Ne kadar kaldı lan? Ek. Buraya ekemiyorum. Oha. Oraya ışık mı gitmiyordu, ekemiyorum yine ya. Buraya ektim. Tamam. Geri kalanları, havuçları buraya koyayım. Altın havuçlarım dursun. Hatta bu altın parçalarını da buraya at. Bir işime yaramayacak. Daha bunun üzerine bir şey yapacaktık ama hala yapamadık. Yapacağız. Şurası boşta kaldı. Evet, bu kadar yemek bana yeterli olur arkadaşlar. Elmas çapama da bir tane tamir basarsam mükemmel olur. Benim o zaman diğer köye gidip elmas çapa yapmam lazım. Arkadaşlar elmas çapa diyorum. Bir tane tamir büyüsü almam lazım. Zaten servetim yanımda. Şöyle iki tane şalkırım var. Bir ara ende de gitmek lazım. Acil bir şekilde gidip elitre bulmam gerek. Elitre bulursam mükemmel olur. Şöyle bir tamir alalım. Kalk lan. Tamamdır. Tamir ve verimliliğimizi aldık. Level'ımız düşecek ama mecbur yapacağız bunu. Buraya tekrar geri atalım. Zümrütü attık. Totem elimde. Okey. Hazır uyuyalım burada hızlı bir şekilde. End'e gidelim. Bayağı bir aşağı atladık ama üzerimizden çok şey geçti. Şu anda 243 level'ım var. Kılıcımda bayağı bir büyü var arkadaşlar. Aşırı derecede. Ganimet 3, savurma 2, kırılmazlık 3, alevden çehre 2, keskinlik 5 ve tamir. Bak şurada level'larımız hatta bekliyorlar. Kasabildiğimiz kadar level kasacağız. Gel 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 gel. Selamın aleyküm. İlk öncelikle şunu bir elimize alalım. Çapamızın canı bir dolsun ufaktan.
Tamam, 261 level iyiyiz şimdilik. Buraya arkadaşlar biliyorsunuz bir kale yapmıştım. Şöyle uzaktan bir gösterelim. Kalemiz vardı burada. Etrafını sadece bir blok büyüttüm arkadaşlar ve her yerine lav koyduk. Büyüttük. Artık lavlar yukarıya doğru gelmiyor. Çünkü ben bir blok daha buraya çektim. Bunları da böyle yaptım. Ananı sil, böyle şimdi düşeceğim. 261 level'ım. Şöyle burası da köprü şeklinde. Böyle şuralara da birkaç tane fenerle bir şeyler yaptım. Ve biliyorsunuz bunun içine ölüm çukuru yapacağımı söylemiştim. Ve ölüm çukuru artık bunun içine yapacağım şöyle. Bakın aşağı katman kayasına kadar bunu kazdım. Bayağı kazdım ve buralarına tuzak kapısı yerleştirdim. Yani moblar bunun içerisine geldiği zaman aşağı düşebilecek. Şimdi elimizde bizim lav kovalarımız var ve 32 tane de örümcek ağım var arkadaşlar. Bütün ağları buraya koyacağım, tamam mı? Ama bunun kurtulma bir yöntemini de yapacağım. Olur ki buraya ben de düşebilirim. Şimdi gideceğim elime şu elimdeki 4 tane kovayla birlikte su alacağım. Alalım şuradan suları. 1, 2, 3, 4. 4 tane suyumuzu aldık. Elimdeki bir tane fazladan kayışı da... Gel gel sen gel buraya gel. Gel, en son seni çıkarmıştık oradan. Senin burada işin yok aslan. Gel bakalım. Sen burada kal. 4 tane suyumuzu da aldık. Zaten 2 tane suyla birlikte sınırsız su kaynağı yapabiliyoruz. Ben elimde 261 level'ım var. MLG taktiği <laughs> deneyeyim mi? Bakın bu level'la bu riskle MLG taktiği deneyeyim mi? Hadi atlıyorum. <laughs> Oğlum şaka lan, ben atlar mıyım? Abi totem var. Harbiden oğlum elimde totem var hem de. <laughs> Ay, oldu mu? Bak nasıl suyu koydum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Şimdi şuradan bir lav. Şuradan koyarım, buradan koyarım, buradan koyarım, buradan koyarım, oradan koyarım. Şunu bir kır. Tamam. Şöyle lavları koymaya başlayalım. Şöyle, evet. Birazcık daha ileriye doğru gideyim. Hayır hayır hayır. Şöyle gidersem şuraya yetişebilir miyim? Yetiştim. Şuraya da yetiştim. Nice. Kanadım takılı mı? Ananı. Aa, sıçtık. Lan takıldım, buraya takıldım. Hayır. Dur. <laughs> Çıkamadım. Çıkamadım. Lan oğlum çıkamadım orada. <laughs> Aga ya. Dur. Sakin. <laughs> Aha, kalenin yanından çıktım. Ya haritayı yapmayı deneyeceğim ben. Bana eşya çerçevesi lazım. 3'e 3'lük bir alan. Bence gayet güzel olur. Yetmedi. Bunları da bu kadarını da ver. Şöyle mükemmel. Tamam ama yanındaki çitler olmadı. Yanındaki çitleri kıracağım. Buralara artık odun koyacağım. Ledinleri ver bana. Şu şekilde. Evet. Eşya çerçevelerini 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 şeklinde koydum. Şimdi bana bir tane haritacı masası lazım. Yapabiliyormuşum. Bir harita masası yaptık. Şuraya koyalım. Tamam, pusula yapıyoruz.
Pusula yaptım. Evet, boş harita 5 tane. Bana 9 tane lazım. Tamam, biraz daha yapacağım şimdi boş harita. Boş harita için kağıta ihtiyacım var. Şimdi birazcık da gidelim. Şeker kamışından kağıt alalım. Şunları da yaptık mı? Tamamdır. 9 tane boş haritamız oldu arkadaşlar. Şimdi ben uçacağım. Şuradan itibaren haritayı yapmaya başlayacağım. Cidden haritacılığı hiç bilmiyorum. Arkadaşlar bir koyalım, bilmiyorum. Hayatımda ilk defa yapıyorum bunu. Çok görmeyin. İlk defa yaptığım için bilmiyorum nasıl yapıldığını tam. Şimdi bir saniye. Bu nereye? Bir uçalım arkadaşlar. Bunları tam tamamlamamışız. Şöyle tamamlıyorum haritaları. Tamam, şu anda yapabildiğim kadarıyla bak bunu geliştiririz de şimdilik bir yapayım. Yanardağ var. Bunu ver bana bir. Yanardağlar en kenarda olması lazım. Bu burada olacak. Bunu ver bana. Heh, bura burası. Burası neresi? Bura bura değil. Bura bura mı? Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Bunu koyduk. Bu burasının. Okey. Bu buranın değil. Bu buranın, tamam. Nereye? Bu buraya değil. En tepeye. Şuraya. Nice. O da oraya değil. Buraya. Evet. Bu buraya değil. Bu fazla. Tamam, okey. Burasını yaptık arkadaşlar. Sadece şurasını koymamışız. Biz buradayız. Sadece şu iki tarafı koyamamışız. Bu iki taraf da bak bu buranın da aynısı. Bu da bununla aynısı. Şimdi ben bu haritaları silebiliyor muyum arkadaşlar, biliyor musunuz? Bu haritaları silemiyoruz büyük ihtimal. Biz o zaman birazcık daha demir alalım. Tamam, burası da oldu. Çok güzel. Bir tane kaldı arkadaşlar. O da şu bölge. Onu da oraya yaptıktan sonra gayet güzel görünecek benim haritam. Bunları büyütebilirdik. Daha güzelini yapabilirdik. İlerleyen vakitte yaparız. Hemen bir uyuyayım. Benim ihtiyacım olan şey, bana bir tane redstone lazım. Şimdi arkadaşlar benim redstone'a ihtiyacım var. Kızıltaşa. Burada var mı? Kızıltaşım yok. 2 saniye şöyle bir maden bulmam lazım. Birazcık daha fişek yaptım elime. Kaç etti? 28. Evet, burada büyük bir maden varmış gibi görünüyor. Şuraya hemen 2 dakika inip... Aha, portal kalıntısı. Ama benim madene girmem lazım. Lan kızıltaş yok. Chat, görüyor musunuz kızıltaş? Aa, gördüm. Ve elmas. Elmas da buldum. Elması da ver bana. Bir tane mi? Birazcık daha kızıltaş alayım. Tamam, buradan kayarız. Birazcık daha pusula yapmam lazım. Bir tane daha pusula yaptım. Onunla birlikte bir tane boş harita. Şimdi en son nereye yapacaktım? Pardon. Şurayı. Yani şu duvarın şuranın bitişiyle birlikte. Doğru mu? Şöyle biraz daha yukarıdan. Tamam, buraya doğru giderken bu şekilde. Okey herhalde ya. Değil mi? İnşallah yanlış yapmamışızdır.
Tamamdır. Mükemmel oldu. Bunun etrafını kapatmam lazım. Şimdi benim şu ladinlerle birlikte şu şekilde bir de yukarı çıkayım. Şöyle. Bunları da kırarak aşağı ineriz. Evet, harita bence güzel oldu arkadaşlar. Birazcık daha geliştirilebilir. Biraz daha büyük haritalar yapılabilir. Sizin dediğiniz gibi şimdi deneyeyim bir de. Şimdi bu benim haritam. Parlayan mürekkep balığıyla yapmam lazım. O yüzden parlayan mürekkep balığı gerekli bana. Buranın ben bir kordisini alayım. Ver göğüslüğü baba. Ve gördüm, evet. Şimdi gel babacım. Şimdi üzerimden birkaç bir şey atayım. Emin olun sizi öldürmek istemezdim ama maalesef öldürmek zorundayım. Zombiler beni kesemez zaten de şöyle parlayan bütün mürekkep balıklarını alacağım. Buraları da bir ışıklandırayım. Birazcık da creeper kesmiş olurum burada. Mürekkep balığı için geldik. Şey kasıyoruz. 20 tane barutum olmuş. Güzel. Zaten 2 tane mürekkep balığı var. Başka da göremedim. Görebilen var mı? Ve şurada. Aşağıda var mı? Aşağıda da var. Burada var mı? Burada yok. Tamam. Kaç tane oldu? 10 tane parlayan mürekkep şeyim var. Mürekkep kesesi var. Başka var mı? Görebilen var mı aranızda? Her yeri ışıklandırdık. Tamam, buralarda da mob doğmaz daha herhalde. Onları da ver bana. Elimdeki son kalan hepsini ışıklandırdım. Bir tek şurası kaldı. Şimdi demirlerimiz burada. Totemler burada. Elmasları koydum. Şunlar benim ekipmanlarım. Şunlar benim ekipmanlar. Totemi bırak. Bu yemek bana gelecek. Bayağı bir envanter düzenine ihtiyacım var. Bunları ver şimdi bana. Bunların hepsini parlayan mürekkep balığının şeyine çevireceğiz de. Ben şuradan bayağı bir harita, boş harita almam lazım. Boş harita için de benim 2 stek şeker kamışına ihtiyacım var. Hemen şöyle bir craft. Haritanın hemen şurasına bir tane craftımızı koyarız. Bunların hepsini çevir. 2 tane daha kalmış. Bunu da at. 54 tane, tamam. 2,5 stekte havai fişek yaptım. Geri kalan bayağı bir kaldı. Şimdi bunları çıkartacağım arkadaşlar. Alan harita nerede? O haritaya ne oldu? Bu harita niye böyle oldu? Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hayır, onu ver bana. 1, 2. Bu nerenin de? Şöyle bir tek tek koyayım ben. Bu buranın değil. Hah, okey. Haritamız halloldu. Akşam olduğu zaman bu parlayacak zaten. Nice abi. Bir an korktum ya. Vallahi bir an korktum. Ne oldu? Uğraştıracak bizi. Çok güzel görünmüyor mu harita? Ben bu haritayı bir sonraki bölümde daha fazla büyütürüm arkadaşlar. Bunun etrafını komple harita yaparız. Parlayan çerçeve olunca gündüz zaten bir şey değişmiyor. Gece değişiyor. Bir tanesini de parlayan yaptık. Aynen, karanlık yerde değişiyor. Uzun zamandır bir de şunu kullanmıyorduk. Bakayım. Ya bakayım, şunu kullanalım. Ve benim gizli mekana geldik. Gizli mekan. Şuradan gizli mekandan yanardağın içinde bir ev arkadaşlar burası. Mük alan ya.
Abi cennet cennet cennet. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarz videonun devamı için like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Bunları yaparsanız her gün yeni video gelmeye devam edecek. Arkadaşlar bu tarafta dün yapmış olduğum bölüm var. Gidip izleyebilirsiniz. Bu tarafta da Minecraft'ın oynatma listesi var arkadaşlar. Gidip bunu da izleyin, baştan sona kadar mükemmel yani, bayılacaksınız. Şuradan da bir yerden de kanala abone olabilirsiniz. Öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.